Selamlar dedektör severler. Dedektörü yüzde doksan oranında performansı, derinliğini maksimum seviyede kullanacağınız bir cihazla karşınızdayız. Cihazımız define ile ilgilenen kullanıcılara özel olarak tasarlanmış G R üç Plus modelinden bahsedeceğim. Bu cihaz ne iş yapar, nasıl kullanılır? Bu videoda onları anlatacağız. G R üç Plus yedi metreye kadar bir verisine sahip ve gradyometre sistemiyle çalışan bir yeraltı görüntüleme sistemidir. Bu sistemi kullanırken nelere dikkat etmeniz gerekir? Bu videoda size detaylı bir şekilde anlatacağız. Videoyu sardırmadan güzel bir şekilde izleyin. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı, bize destek olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi şimdi videoya geçelim. Öncelikle cihazın bir uygulaması mevcut. Kendi yazılımına sahip. Hemen bu cihazın uygulamasını indirdikten sonra şöyle size de gösterelim. Kameraya yaklaşalım. Şimdi cihazımız G R üç Plus uygulamasına giriş yapıyoruz. Öncelikle bunu Play Store ve App Store'dan indirmeniz gerekiyor. Daha sonrasında buradan bir bağlantı kurmanız gerekiyor. Bağlantı ikonuna tıkladığımızda bu şekilde Bluetooth bağlantısı hazır olduğu anlamına gelir ve bağlandı şu anda. Şimdi öncelikle üç B tarama şekline giriyoruz. Buradan tarama modumuz var. Otomatik veya manuel olarak ayarlıyoruz. Daha sonrasında başlangıç noktamız çekime sağdan mı yoksa soldan mı çekeceğinizi ayarlıyorsunuz. Zikzak veya paralel olarak kendi tercihinize göre ayarlayabilirsiniz. Enlem, ileriye adım sayısı, boylam ise yana adım sayısı. Bunları da buradan kendinize göre ayarlıyorsunuz. Artı ve eksi tuşlarından. Sonra daha sonrasında taramayı başlat diyorsunuz ve taramayı başlatıyor. Öncelikle çekeceğiniz alanın çevresini bir oluşturuyoruz. Daha sonrasında bunu çekime sağdan veya soldan başlayacağımızı ayarladık. Biz şu anda soldan olarak ayarladık ve ona göre bir çekim yapacağız. Öncelikle cihazda doğrusal şekilde ilerlememiz gerekiyor. Yani ne kadar güzel bir çekim o kadar güzel görüntü demektir. Burada da çekeceğiniz alanı ellişer santim veya otuzar santim arayla çekim yapabilirsiniz. Burada da cihazın yerden yüksekliği çok fazla olmasına gerek yok. on santim yeterlidir. Şimdi çekimi yaparken doğrusal ilerlememiz bizim için önemli. Ofis içerisindeyiz. Çektiğimiz görüntüler çok doğru bir görüntü çekimi değil. Ancak burada size göstermek amacıyla bir e, çekim yapacağız ve bunu da size ekranda göstereceğiz. Hemen şöyle e, gradyometre sistemi olması sayesinde dikey sensördür. Yani cihazı tamamen doksan derece tutmanızda fayda var ve e, cihazla çekim yaparken yerden çok fazla kaldırmanıza gerek yok. Yerden on santim yeterlidir. Üzerinde bulunan tetik sayesinde veya uygulamanın üzerindeki veri tuşuna basarak çekimleri yapabilirsiniz. Biz şimdi burada size temsili olarak bir görüntü çekeceğiz. Ve daha sonrasında burada biz ekran kaydı oluşturup videonun içerisine de koyacağız ekrana. Şimdi çekime başlıyoruz. Şimdi birinci hattımız bitti. Biz burada paraleli seçmiştik. Onun için geriye geliyoruz. dört adım ileriye, dört adım yana şeklinde ayarlama yaptık. İkinci hattımıza başlıyoruz.
Evet. İkinci hattımız bitti. Paralel olduğu için tekrardan geriye geliyoruz ve elli santim yanından devam ediyoruz. Biz çekimlerimizi ellişer santim arayla yapıyoruz. Siz bunu kendinize göre otuzar santim arayla veya ellişer santim arayla çekimler yapabilirsiniz. Üçüncü hattımız bitti ve dördüncü hattımıza başlıyoruz. Tabii ki burada biz yaptığımız gö-, yaptığımız çekimler, e, burada sizde arazide kare kare şeklinde olmayacak. Bunu nasıl yapmanız gerekir? Bunda da şu şekilde ilerleyebilirsiniz. İsterseniz bir ip çekebilirsiniz. Bu sizin için görüntüyü daha, e, güzel almanızı sağlar. Daha güzel bir çekim yapmanızı sağlar. En azından hizalı bir çekim yaparsınız ve adımlarınızı daha rahat bir şekilde atabilirsiniz. Bu da size kolaylık olur. Şimdi bizim çektiğimiz görüntüde şöyle size göstereyim ekranda. G R üç Plus'tan aldığımız görüntümüz budur. Kaydet ikonuna tıkladığımızda dosyayı kaydet diyoruz ve daha sonra çektiğimiz görüntüler burada görüyoruz ve bunların analizlerini yapabiliyoruz. Şu anda bu sistemin içerisinde dört D olarak da, e, entegreli bir şekilde bulunmakta. dört D sistemiyle de şu anda G R üç Plus modelinde bulunmakta ve buradan da, e, görüntüyü bu şekilde üç boyutlu analizler yapabiliyorsunuz. Analiz videomuzda bizim, bizim Güven Dedektör YouTube kanalımızda mevcut. E, açıklama kısmına da o videoyu bırakacağım. Detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Kartlar kısmından da ulaşabilirsiniz. Oraya da bırakacağım. Buradan analizlerimizi veya toprak türlerimizi kolay bir şekilde yapabiliyoruz. Daha sonrasında buradan birim farklılıklarına bakarak ne olduğunu tespitlerini yapabiliyoruz kolay bir şekilde. Kullanımı oldukça basit. Hiç bilmeyen bir insan bile rahat bir şekilde bu cihazı kullanabilir. üç boyutlu görüntüler alabilir. Ee, boşluk verileri, oda, tünel, mahzen gibi yapıları tespit etmenizi sağlayan cihazlardan bir tanesi olan yeraltı görüntüleme sistemi G R üç Plus ve G R üç modellerinde Güven Dedektörü mağazasından sahip olabilirsiniz. Buradan da çekiminizi yaptınız. Birinci kısım. Buradan sıfırlayabiliyorsunuz. İkinci kısımdan dört boyutlu görüntüleme alabiliyorsunuz. Yani buradaki çektiğiniz görüntüyü dört boyutlu hale getirebiliyorsunuz. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Veya buradan birim farklılıklarına bakarak buradan toprak türlerini seçiyorsunuz. Çekmiş olduğunuz toprak türünü seçerek derinliğini alabiliyorsunuz. Daha sonrasında buradan birim farklılıklarını tespitler yapabiliyorsunuz. Metrajını buradan görebiliyorsunuz. Tabii ki buradaki değer yüzde yüz niteliğinde değil, tahmini bir değerdir. Yani size ortalama bir derinlikte sağlar. Aynı zamanda cihazı kullanırken de bu videoları izlemenizde fayda var. Çünkü bu videolar sizin daha stabil, daha kararlı kullanmanızı sağlar. Bu cihazları da uzmanlarımızla iletişime geçerek detaylı bilgi alabilir ve bizleri arayarak Aklınızdaki soru işaretlerini giderebilirsiniz. İster kapıda ödeme kontrollü olarak size gönderebiliriz. İsterseniz de kredi kartı imkanıyla dokuz taksite kadar imkanımız mevcut. Güven Dedektör mağazasındaki uzmanlarımızı arayarak iletişime geçebilir ve onlardan yardım alabilirsiniz. Bu cihazlara sahip olmak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Sadece G R üç Plus cihazı için değil, bizim mağazamızda biliyorsunuz yüze yakın model var ve bunların hepsini birbiriyle karşılaştırabilir. Bir tanesine bağlı kalmaksızın birden fazlasını da inceleyebilir. Testlerini yapabilirsiniz ve mağazamıza geldiğiniz takdirde buradan uzmanlarımızdan detaylı bir şekilde bilgisini de alabilirsiniz. Anlatacaklarımız şimdilik G R üç Plus cihazı için bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Güvenle kalın.